Bu dünyada haksızlığa uğradığımız zaman mahkeme yoluyla hakkımızı almalı mı yoksa ahirete mi bırakmalıyız? Eğer İslam'a göre haklıysanız, İslam'a göre, şimdiki mahkemeye göre değil, İslam'a göre haklıysanız, şimdiki mahkemeye başvurup hakkınızı almalısınız. Çünkü İslam'a göre haklısınız. Ama yok, İslam'a göre haklı değilseniz, şimdiki mahkemeye göre haklıysanız, mahkemeye başvurarak hakkınızı isteyemezsiniz. Bu yanlış kanunlardan istifade edip hakkınız olmayan bir şeyi alamazsınız. Ama eğer haklıysanız gerçekten Allah katında, o zaman İslam devleti olması şart değil. Mahkemeye gitmek için İslam devleti olması şart değil. Laik bir devletin de mahkemesine başvurulabilir. Çünkü senin hakkındır ve o hakkını alamamaktasın. Orada bir e, hacet durumu ya da zaruret durumu var. Bunu nasıl, e, o, bu hakkını nasıl alabiliyorsan o şekilde alabilirsin. Şu ülkede bir otorite var. O otoriteye başvurarak hak talebinde bulunulabilir. Ahirete bırakmak isterse tabii ahirete de bırakabilir ama yani şundan dolayı olmamalı. İşte bu devlet laik, ben bu devletin mahkemesine gitmeyeyim. Nisa altmışıncı ayette tağuta muhakeme olmak isteyenler buyuruyor. Onlar e, reddolunuyor. Tağuti sisteme muhakeme olmak. E, ondan korkarak ben bu mahkemelere gitmeyeyim şeklinde düşünmeye gerek yok. Çünkü İslam'a göre haklısın. Hakkını mesela diyelim ki biriden, birisinden çek almış, bir sürü mal satmış mesela. iki yüz milyar mal satmış. Adam kaçmış gitmiş. Ya da kaçmamış ama e, ödemiyor. Şimdi bu iki yüz milyar az para değil, ne yapacaksın? Mahkemeye gideceksin. Senin gücün yetmez ki almaya. Sen polis değilsin, senin silahın yok, senin hakkın yok. Yani sana derler ki sen adama bir şey yapsan seni hapse atarlar. Devlet diyor ki gel bana söyle, ben, ben alırım diyor. Benim polisim var, gücüm var, kuvvetim var, sen karışma. Ben mahkemem var, ben mahkemede bakarım ederim, sana hakkını veririm gerekirse. Yani böyle durumlarda mahkemeye başvurulabilir. Her ne kadar Türk mahkemesinde rüşvetler çoksa da belki alabilirsiniz hakkınızı.